Hmm, evet arkadaşlar, bunu buradan şu şekilde söktük. Dinamamıza görüyorsunuz. Şöyle iki vida tutuyor buraları. Şu şekilde. Şurada, şurada, şurada. Bir tane kablosu var. O da şuraya takılıyor. Bunu söktükten sonra şurada iki vida var görüyorsunuz. Bunları söktüm. Ve kapağı ayırdım. Kapağın altında bir tane pul var. Bu şekilde. Zaten orada yerleri var işte pulun. Ee, ve dinamamız işte görüyorsunuz. Dinamanın içi çok kirlenmiş. Ben buna kömür aldım. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet. Şu şekilde dinamamızı söktük. Bunda dört tane kömür varmış. Ee, kömürler de şu an bitik görükmüyor. Yalnız içi çok kötü pislenmiş. Temizliğimize başlayalım. Görüyorsunuz. Bayağı pislenmiş. Şimdi tek elimle telefonu tutmak zor oluyor. Şundan da sıkacağım içine. Şunun içine de sıkacağım. Bundan sonra geri takacağım. Bu şekilde çalışacağını ümit ediyorum. Ee, bir yer daha buldum. Şurası ayrılıyormuş. Şu şekilde. Zaten şu yukarıdan tutulan vida, uzun vidalar şuralar tutuyor. Görüyorsunuz içindeki pisliği. Işık gittiği için tam görünmüyor ama gerçekten çok kötü içerisi. Simsiyah görüyorsunuz. Ee, kömürlerimiz şurada görüyorsunuz. Bunlar şöyle yayın içine girecek takarken. O şekilde takacağız. Bende iki tane kömür var. Bir de bunlar çok zayıf kömürler. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şununla şunun arasında. Dur bakayım. Gerçi bunlar da iş görebilirdi ama şu kabloları biraz zayıf. Bir de şunun dört tane var burada. Ben iki tane çıktı şeyde.
Bunlar daha iş görür bence. Daha hala sağlam. Yaylarını biraz açarım şöyle. İş yapar. Şu içindeki yaylar var arkadaşlar. Kömürlerin arkasında. Yani henüz daha bitmemiş bunlar. O şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burada ikisi vidalı, ikisi puntalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. İkisini değiştirebilirsiniz ama ikisini ancak keserek yenileyebilirsiniz puntası. Çünkü puntalamışlar. Keserek bağlayıp bu şekilde olur. Şimdi parçaları yakından göstereceğim. Ee, sistemimi kurdum. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle ışığa doğru tutayım. Şöyle. Görüyorsunuz hepsi, bütün kömürlerin dört tane yeri var. Şuralara takılacak. Şöyle. Şurada yayları var. Önce yaylarını takıyoruz. Sonra bunları şu şekilde takacağız. Ee, bazı dinamalarda arkadaşlar, bazı motorların e, iki tane kömür olur. Bunda dört tane koymuşlar. Kaliteli bir cihaz. E, yıllardır da kullandığım e, motor iki bin on üç model olması lazım. iki bin on dört trafiğe çıkışlı. Grasları şu dibe, sadece uç kısımlara, şuralara gras yağı süreceğiz. Daha rahat dönmesi için. Şu yayları da biraz açacağız şu şekilde. E, kömürlerin biraz daha ileri gitmesi için arkadaşlar. Evet, önce bunları açalım. Şu şekilde açalım biraz. Bir bakayım. Evet, açılmış. Bunu açalım. Evet arkadaşlar, e, şuradaki içindeki yayları çıkardım. Şu kömürleri yerine taktım ama biraz bunları ayırmam gerekiyordu. Ve şunun içinden söktüm bunları arkadaşlar. İki tane vidası vardı. Onu söktüm. Bir de e, şurada bir parça vardı. Şu parça. Onu da şurada kaynak gibi bir şey vardı. Şurasına kaynatmış şu şekilde. İçinden arkadaşlar. Şuradan. Şuradan geçiyor o. Çıkardım. Kaynak yerini önce çıkardım. Sonra çektim, çıktı. Ee, şuralara Yayı içinden taktığım zaman olmuyor. Şunu sokamıyorum. dört tane yay olduğu için olmuyor. Aynı anda sokamıyorum arkadaşlar. O yüzden şu yayı arkadan şuralardan iki parça bu plastik parça. Yayı bu arkalardan takacağım. Önce kömürleri taktım yaysız. Sonra şunu takıyorum buraya. Ondan sonra yayları takacağım. Daha sonra yerine oturtacağım arkadaşlar bu şekilde çıkarmadan. Yalnız bunu kesinlikle oturttuktan sonra yerinden çıkartmamız gerekiyor. Evet, şimdi taktık yerine. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu yayları takacağız. Şuralardan. İçine yavaş yavaş şöyle ittirerek takacağız arkadaşlar. Evet, bir tanesini taktım şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi diğerine. Onu da aynı şekilde takacağız. Ve yerine oturtacağız arkadaşlar bunu çıkartmadan. Evet. Bu da takıldı. Yalnız şuralardan çıkıyor. Hemen şöyle şey yapalım. Oturttuk arkadaşlar. Evet, iki tarafı da. Şimdi buraya hafif ayıracağım. Fazla ayırmadan. Evet, şuraya takacağım şimdi. Evet. Bunu da taktık arkadaşlar. Hiç takamayacağımı zannetmiştim. <laughs> Ama düşüne düşüne çözüm buldum. İçeriden kesinlikle takılmıyor. Çok uğraştım. Bir sürü şey denedim. Olmadı. Evet, sonuncuyu da takarsak inşallah. Biraz uğraştırıyor ama sıfır almaktan iyidir. Sıfırların fiyatına bakıp yazarım. Ee, bu R K S Titanic yüz elli modelin dinamosu. Evet. Bu da oturdu arkadaşlar yerine. Şu şekilde olacak ve şuraya takacağız arkadaşlar. Vida yerleri var içinde, görüyorsunuz iki tane. Şu iç kısımdakiler. Şöyle iyice oturtalım. Evet, görüyorsunuz bu şekilde taktım. Şuralardan somunları taktım. Elimle tutuyorum yoksa çıkacak. Bununla birlikte yerine oturtacağız. Şu şekilde. Şöyle oturtuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı şekilde diğeri de o şekilde olacak. Şurada bir tane somunu var bunun.
Gördüğünüz gibi taktık bu şekilde. Şimdi bunları inşallah çıkartmadan yerine oturtmak lazım. Şuradaki e, parçanın şu buraya takılacak, biliyorsunuz anlattığım gibi. Bunun şu deliğe denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan oradan takmak için arkadaşlar. Evet. Zor olan yeri yaptık. Şu parça buraya gelecek. Şöyle. Elektriği ileten kısım, artı kısım arkadaşlar bu. Şunlar da artı kısım. Şu vidalı olan kısımlar. Vidasız olan kısımlar eksi kısım. Kesinlikle şunu çıkarmayın. Dikkat edin. Evet, orayı da hallettik. Sıra geldi şuraya. Çıkarsanız eğer şunu düşerse rot, bütün işleriniz boşa gider. Tekrardan başlarsınız. Evet, burayı da sıktım arkadaşlar. Tekrardan kontrol edeyim. Evet. Güzelce sıkıştı. Lehim e, olursa lehim de atabiliriz buraya. Bir bakayım. Evet, şu şekildeydi galiba. Evet. Taktık. Şimdi göstereyim ben size biraz. Ee, şöyle ışıktan. Şurası arkadaşlar görüyorsunuz. Oradan elektrik birbirine temas ediyor. Görüyorsunuz, evet. Bayağı yakınlaştırdım. Şurası görüyorsunuz. Parmağımın şurada değden yer. Orayı şimdi lehimleyeceğim. Ne anlamadım. Heh. Evet. Tamam. Lehimizi yaptık. Oraya görüyorsunuz. Şurasını yaptık arkadaşlar. Şimdi işimiz artık basit bundan sonrası. Zor olan kısmı hallettik. Ee, şunu takacağız. Şu parçayı. Ardından bu parçayı takacağız. Şurada pul vardı, bunu unutmadan. Şunu takmamız gerekiyor. Şuraya takalım. Şuraya biraz yağ süreceğim biraz. İç, iç tarafına ucuna az sürdüm. Şuraya da sürelim biraz. Burada önceden vardı çünkü. Yani rahat dönmesi için pul var bir de burada.
Buraya grasyamızı da sürdük. Az bir şey sürmeniz yeterli. İki tarafa da ben sürdüm. O rotun şey yapması için. Pardon, şunu, şunu şuraya taktık görüyorsunuz. O pulları oraya taktık. Ee, şimdi şunu yerleştireceğiz öncelikle. Bunu hazır yaptım ben. Bir saniye. Heh. Şu dediğim gibi şu geniş taraf, mıknatısın geniş boşluk olan taraf aşağı gelecek. Bir de burada bir yiv var. Şurada. Onu da göstereyim. Evet, görüyorsunuz şurada bir tane nokta gibi şey var. O noktalı yer ee, şuraya gelecek arkadaşlar. Şu, şu kısma gelecek. Şu çıkıntıya. Bunu denk getirelim. Gösterirken zor oluyor biraz takması. İş yapması. Oo, elim, elim sıkıştı. Abo! Allah canını almasın ya. Çıktı ya. Tüh. Tüh, Allah canını almasın ya. Çıktı hepsi ya. Şimdi sıfırdan bir daha uğraşacağız. Aynen, bunun birisi yardım etseydi olurdu tabii. Şimdi bir daha uğraşacağız. Tüh, iş bittiydi. Evet arkadaşlar, bu sefer e, mıknatısla beraber böyle deneyeceğim. Burayı yapacağım gene önce. Gene uğraşacağım. Baştan yapacağım arkadaşlar burayı. Sökeceğim, bir daha lehim, bir daha vida sık, bilmem ne. Bir daha yaylarını takacağım. Yani çok uğraştık. Ee, görüyorsunuz. Şu mıknatıs geri çekti şu rotu. Tutmama rağmen elim sıkıştı orada. Elimi kurtarayım derken bu çıktı. Mıknatısla beraber sokacağım arkadaşlar bu sefer. Öyle yapacağım yani. Ne yapalım? Evet, en baştan tekrardan e, her şeyi yaptım. Yine oturttuk. Şunu takaraktan olmuyor arkadaşlar mıknatısı. O yüzden mıknatıs yaptım yine. Ama bu sefer bir taktik geliştirdim. İnşallah olacak diye düşünüyorum. Şunu şuradan tutturacağım başından. Bastıracağım. Yukarı gelemeyecek bu. Bunu da o şekilde takacağım. Bu taraf biraz yatıyor bu. Şu altına bir şey koymam lazım. Bir saniye. Evet, şunu sıkıştırma altına bu tarafa yatmaması için arkadaşlar. Şunu şöyle yapıp başından şöyle geçireceğim arkadaşlar. Bakalım inşallah bu sefer olacak. Mıknatısı bu sefer bu şekilde geçirelim. Şu yivili yer dediğim gibi şey yapalım.
Evet. Bu sefer oldu arkadaşlar. Evet, tam oldu bu sefer. Güzel. Bu sefer gerçekten yivli yerde oturdu şurası. Bir saniye. Yivli yer. Heh. Bakın görüyorsunuz yivli yer arkadaşlar. Şurası şu şekilde oturacak. Evet, kilitlendi şimdi. Şimdi sağa sola dönmüyor görüyorsunuz. Az önce dönüyordu. Şimdi sağa sola çevirdiğiniz zaman dönmüyor. Bu mıknatısın sabit durması için. Evet, şunu kontrol ediyoruz. Biraz şu an sürtmesinin sebebi e, mıknatıslar tutuyor. Şunu da taktığımız zaman sürtme kesilecek arkadaşlar. Şuradaki pulumuzu da unutmayalım. Bir de yerler şurada. İçinden bakmanız lazım ki yanlış yere takmayın. Ee, bunların bir de bu vidalarda görüyorsunuz. Şuralarda su gitmemesi için şeyler var. Plastik contalar var. Evet, gayet güzel çıktı. Şunu da sıkalım. Tamam. Görüyorsunuz. İşimiz sonunda bitirdi. Şükür. Bir deneme nelere kadir. <laughs> Evet. Şimdi döndürelim. Evet, güzel dönüyor. Biraz böyle takılıyor gibi şey yapıyor ama e, tabi fırçalar da şey olduğu için. Evet, şimdi yerine takacağız. Şuraya ben bez koymuştum. Bir şey kaçmaması için. Şuraya takacağım arkadaşlar somunla. Şuralarda vidaladım da ikisini işlem bitecek. Montajımızı yaptık.
Ice in my veins, in this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. Never stop, never changed, don't stop. Play and I got something to say, yeah. I work hard each and every day. Get lost, don't know what to say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw.
Make flaws into flawless traits. Tired eyes need a couple blanks. I choose stacking dimes, you snooze half the time. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
I won't stop till I hear him say.
tamirimiz bitti. on numara oldu. Temizleyerek sorunu çözmüş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. Bay bay.